yirmi yedi yıl evleneceğiz diye bekledim demiş.
Ne olmamış acaba?
Tabii ki İbrahim Tatlıses'ten bahsediyor.
İbrahim Tatlıses'le evlenmek.
Ay.
yirmi yedi yıl bekledim ama olmadı, bu saatten sonra düşünmüyorum diyor. Ee, ve bu e, e, birliktelikten de biliyorsunuz İdo e, dünyaya geldi. Evlatları var. Biz de yıllarca Derya Tuna ile İbrahim Tatlıses evlenecek diye bekledik ama hiç öyle olmadı. Tam tersi İbrahim Tatlıses e, sonlara doğru Ayşegül Yıldız'la evlendi.
Ayşegül Yıldız'la evlendi.
Ondan önce de başka bir aşkı vardı biliyorsunuz.
Hmm.
Evet.
Büyük aşkı.
Büyük aşkı.
Ee, asıl bence Derya Tuna'nın yıkılma sebebi o olmuştu diye
Hmm. Doğru.
En, en önemli etken.
düşünüyorum.
Ya şey var işte, mesela beklemeyin derken yanlış anlaşılmasın. Yani nişanlısındır, evlisindir, askere gider adam, beklersin. Ya da atıyorum Allah göstermesin önemli bir durumu vardır. Yurt dışında para kazanmak için evine, çocuğuna, ailesine bakmak için yurt dışında yaşaması gerekiyordur.
Hmm.
Belli dönemlerde gelir, beklersin.
Beklersin.
Ne bileyim kaptandır, beklersin mesela kocanı. Bunlar istisna, hani işinden, mesleğinden dolayı tabii ki beklenir ama olmayacak bir şey için hayata insanlar bir defa geliyor.
Tabii ki.
Bu hayat o kadar kıymetli ve o kadar değerli ki. Geçirdiğiniz bir saniye, bir hani bir dakika bir saniye bile çok önemli. Bir daha yaşayamayacağız.
Evet, ben de geçen o zamanı çok üzülüyorum bu gibi
Evet.
Vallahi geçen iki üçtür söylüyorum ekranda, ilişki koçum bana dedi ki bir erkek üç ayın sonunda evlilik cümleleri kurmuyorsa o
durumlarda. Evet.
Güle güle.
ilişki e, biraz e, meşakkatli geçer, hemen keseceksin demişti.
Çok katı konuşmuş.
üç ay ya, üç ay.
Çok doğru ama. Şimdi mesela
Psikolo- psikolog da bunu söylemişti biliyor musunuz?
Bence de çok katı.
Bir erkekle atıyorum üç ay sonra ayrıldınız. Zaten en önemli kararları o ayrılıkta alacaksa alacaktır demişti.
Hmm.
Hani
kabul etmeyeceksin. Bak gerçekten bir erkek bırakıp gittiyse, atıyorum tekrar dönmek istiyorsa kardeşim ben seninle bu şekilde asla görüşmek istemiyorum. Tamam getirirsin yüzünü, çağır aileni, ailenle beraber gel. Beni de bir daha arama bu şekilde aramıyorsan. Çünkü giden senden gidiyor, ne olacak? Şimdi bitmiyor, bir sene sonra bitiyor. Bir sene sonra bitmiyor, iki sene hayatın iki yılını daha alıp götürüyor.
Doğru.
Sevgiye, aşka karşı inancını da kaybediyorsun.
valla e, ben aşka inancımı e, Demet Şener'in de söylediği gibi hiçbir zaman kaybetmem.
Duygusal olarak da hasar da alıyorsun. Günah yani.
E, ben diyorum ki eğer ortada gerçek bir aşk varsa Allah bile kaderi yeniden yazar.
Tabii ki, tabii ki.
Evet.
Yani ben böyle bir film izledim, almam gereken mesajı aldım yani. Eğer gerçekten bir aşk varsa evet bir şekilde bir e,
Hmm.
Oluyor.
şey oluyor. Ama aşk olmayan bir adama sen orada kendini rezil de etsen, işte seni aldatıyorsa, kandırıyorsa, yalan söylüyorsa ne yaparsan yap adam zaten olmamış yani.
Evet.
Oluşumunu tamamlamamış.
Evet, evet, evet.
O hikayede hiçbir yere gitmez.
Kesinlikle.
Ama Derya Tuna'yı da tebrik ediyorum. yirmi yedi yıl beklemiş ya.
Helal olsun. Ama bu eski toprak kadınları böyle hep ya.
on on bir seneyi duydum ama Derya Tuna'nınki bence tarihi rekor.
Bir şey söyleyeyim mi? Yani eski toprak kadınların Yetiştiriliş tarzından, onların annelerinden, ailelerinden aldıkları yapı itibariyle gerçekten erkeğe ya da hayatta aşka olan inançları mesela sonsuz.
Çok da karakterli bir kadın Derya Tuna.
Mesela ben babamı çok erken yaşta kaybettim. Annem dört tane çocukla mesela ortada kaldı. Kadın asla başka bir erkek bakmadı yani.
Hmm.
Şimdiki devir çok başka ya. Şimdi başkalaştı artık her şey.
Bence ama bir şey söyleyeceğim. Şimdi e, yine de bekledim diyor ya yirmi yedi yıl. E, öyle beklersin yani. Sonuçta bir evladın var. Türkiye Cumhuriyeti senin onun kadını olduğunu biliyor.
Şimdi, şimdi ben de onu söyleyecektim.
E, sonuç itibariyle İbrahim Tatlıses dedim mi Derya Tuna. Yani ben yanlarında da çalıştım, çok iyi biliyorum.
Ama şu...
Hani o, o bir gerçek. Şimdi bekledi de gizli kapaklı kuytuda beklemedi yani. Zaten e, o imparatorluğun içindeki patroniçe
Evet, evet.
Evet.
konumundaydı ve artı bir evlat sahibiydi. E, ve e, zaten adamın baş rolüydü hayatındaki.
Ama şöyle düşün ya. Şimdi hangi kadın sevdiği bir adamı başka bir kadınla paylaşabilir? Yani buna hiçbir yürek, hiçbir sevginin hiçbir basamağında ben öyle bir sevgi şekli bilmiyorum. Yani sevdiğim bir erkeği ben başka bir kadınla normalde paylaşamam. Ya da mutluluğuna seyirci kalamam.
Tabii ki.
Şimdi İbrahim Bey bir imparator.
Ya bir şey soracağım. Emine nasıl mutluluğuna seyirci kalamayacak? Adam gitmiş, ne yapacaksın adamı?
Ee, işte beklemeyeceksin, onu diyorum yani.
Kezzap dökük yapacak mıyız yani?
Hani üzülür, çok üzülürüm, ben de üzülürüm.
Aynen yani yoluna gideceksin, değil mi?
Ama adam kaldı, adam kaldığı yerden hayatına devam ediyorsa, yeniden hayat kuruyorsa, sen bunu görüyorsan artık Türkiye'ye mal olmuş bir adamdan bahsediyoruz, sanatçımızdan bahsediyoruz, çok değerli bir isim. Tabii ki özel hayatında da hani mutlu mesut olmasını hepimiz canı gönülden isteriz ama böyle bir durumun içerisinde mesela ben çok şeyli kalamazdım.
Ama İbrahim Tatlıses'in hayatı böyle geçti biliyorsunuz değil mi?
Çok aşklı, çok evlilikli.
Çok aşklı ve çok e, çok kişi hüsrana uğradı. Çok kişi e, zor günler geçirdi.
Hı hı.
Hepsini de biliyoruz.
Kesinlikle öyle. Ben Ayşegül'le hikayelerini de biliyorum en başından beri.
En başından beri.
Çünkü arkadaşım da benim Ayşegül. Ee, o kız sabırla bekledi ya. Yıllarca yani. Yıllarca sabırla bekledi. İnanılmaz yani ki o arada işte Derya'nın vardı, Asena vardı, o vardı, bu vardı. Ama o kız, kız sabırla bekledi, aldı, evlendi. Ondan sonra da bak şimdi hiç.
Olmadı.
Ee, çünkü o bekleme sürecinde de bazen kadın bir şeyleri tüketiyor değil mi?
Evet.
Kadın da erkek de ilişkide tükeniyor bir şeyler.
Tabii ki.
Yani o yaşanmışlıktan dolayı yaşanmayacak, yani yaşanmamış hiçbir şey kalmıyor ki ilişkide.
Heves de kaçıyor.
Yani evliliğe geçtiğinde, olay evliliğe döndüğünde değişik ya da farklı olan bir şey olmuyor.
Beklemeye.
Her şey stabil ve ilişkinin boyutu zirvede başlarken her geçen gün yavaş yavaş düşüyor.
Tam uzmanımız var sorayım için. Ee, evet Emine, bir <laughs> izin ver konuklarımız da konuşsun.
Harbiden ben. <laughs> Harbiden.
Ee, soralım mesela bir ilişkiyi böyle e, hep belli bir tempoda tutmak için bir takım formüller var mı? Yani bir takım taktikleri var mıdır bunun?
Şöyle, e, o tempoda tutma mantığı doğru ama herkese yönelik tek bir formül yok.
Anlat.
Yani herkes kendi formülünü kendi geliştirmeli bir anlamda.
Karakterine, kişiliğine.
Ama mesela benim hep genel genellediğim, hep söylediğim bir şey var. Bir kişi bir şeyi bir kere yaptıysa yine yapar. Mesela şiddet uyguladıysa yine uygular, aldattıysa yine aldatır, hakaret ettiyse yine eder. O yüzden o konularda kendi sınırlarınızı iyi çizmek gerek. Nereye kadar katlanabilirsiniz diye.
Hı hı.
Bir de e, mesela Derya Hanım çok sabırlı, işte Ayşegül Hanım çok sabırlı vesaire. Türk kadını çok sabırlı. Aslında çok sabırlı olmak iyi bir şey değil. Çünkü kişinin kendisinden tüketiyor.
Hı hı.
Yani siz kendinizden fedakarlık ettikçe mutsuz oluyorsunuz. O mutsuzluk da bu sefer çocuğunuza, işinize, çevrenize yansıyor. Aslında tekrar size dönüyor. Bu yüzden aşırı sabırlı olmamak lazım. O hep hani böyle Türk filmlerinde vesairede bize öğütleniyor ya, melek gibi kadın.
Ya, ay ya, biz kodlanıyoruz.
Aslında o iyi bir şey değil. Uzun vadede hem kendinize zarar veriyor hem başkalarına.
Kullanıyor ya erkekler bu duygu.
Evet, evet.
Kodlanıyoruz ya küçüklükten.
Kullanıyorlar hakikaten yani.
Evet, bize bir model çiziyorlar böyle olmasın. Aşırı sabırlı, işte tokat yiyince öbür yanağını çevir vesaire.
Evet.
Kağıt, kağıt üzerinde <laughs> kağıt üzerinde güzel ama gerçekte öyle bir insan olamaz.
Ne demek ya? Öyle bir kim söylüyor böyle bir şey tokat yiyince?
O kadar sabırlı olmak güzel değil.
Tokat deyince öbürü yanağına çek.
Ama işte Türk filmlerinin e, özü.
Çok sabırlı, çok uslu olmayın.
Mesela e, ona bakarsan Türk filmlerinde bir aşık oluyorlar.
Evet, evet. Heh.
yetmiş yaşında bastonlarıyla ağacın altında buluşuyorlar.
Her şeyi affediyor. Evet.
Hiçbir zamanda kavuşamadıkları halde ve kadının eline de hiç kimse değmemiş oluyor.
Heh,
Ay.
Kadın sabırla beklemiş oluyor.
evet, evet.
Yani orada bir sabır kodlaması.
Erkek gidiyor başka çocuklar yapıyor.
Keşke o kadar temiz olsa her şey ya.
Evet.
Gerçekten.
Ama olamaz.
Kadın e, sabır sabır kodlamasını o, o filmlerden yakalıyor galiba.
Hayat öyle bir şey değil. Evet. Evet. Onlar bizim beynimize, özellikle işte annelerimizin daha yaşça büyük olanların beynine yerleşti.
Evet.
Bize de birazcık bulaşmış işte bizim kuşağa da.
Bu devirde artık teknoloji bu kadar çok ilerlemişken sıfır beş yaşındaki çocuk bile artık hakikaten o kadar zeki ki zeka şeyi yaşıyor. Yani patlaması yaşıyor. Şimdi bir insan yaptı, bir erkeğin ya da bir kadının yaptığı hataları göz ardı ettiğinde, yuttuğunda kendine olan saygısından kaybediyor her şeyden önce.
Evet. Evet.
İnsan kendisine olan saygısını asla kaybetmeyecek.
Kendi alanımız çok önemli.
En önemli olan şey bu.
Evet.
Evet.
İkincisi, hataları kabul ettikçe karşı taraf ne yaparsam yapayım zaten beni kabul ediyor diye hataların onun hareket alanını genişletmiş ve daha fazlasıyla hata ile karşı karşıya kendinizi bırakıyorsunuz.
Evet.
Evet.
O yüzden kabul etmeyin.
Kenan Doğulu'ya orada kulak veriyorsunuz. Diyor ki ne yaparsan yap aşk ile yap. Aşkın içinde olmadığı bir şeyle yapma diyor yani.
Aynen öyle. Kesinlikle katılıyorum. O yüzden sınırlarınızı çizin.
Evet.
Uzmanımızın söylediği gibi. Affetmeyin arkadaşlar. Hayata bir defa geliyorsunuz.